Rabbim yardımını bizden esirgemedi, görüyor musun?
Allah'ımıza şükürler olsun.
Şimdi elimizde hem kuzen Simon var hem de Pedro var.
Simon saraya varana kadar bizimkilere Pedro ile haberi göndermek gerekmekte.
Ne haberi?
François'ın oğlunu Şarlken'in sarayından kaçıracağız.
Oğlunu mu kaçıracaksınız? Neyse. Bundan sonra bir şeyleri neden, niçin yapıyorsunuz diye size sormayacağıma yemin ettim. O yüzden carpe diem beyler.
Ne dedi bu? Küfür mü etti bize?
Şimdi halletmemiz gereken bir başka mesele daha var. Hayreddin zehirli tünele girdiği takdirde bizim askerlerin dikkatini başka yöne çevirmemiz lazım.
Bunları sonra konuşuruz. Hem daha bak körük işini halledeceğiz, kasap kasap gezeceğiz, bağırsak bulacağız. Hadi.
Siz o işi halledin, ben de başlıkları. Haydi.
Hadi. Vallahi kasap bu kadar bağırsağı ne yapacağınız diye sorunca ne diyeceğimi şaşırdım.
Pek şaşırmışa benzemiyordun Aydın. Sucuk yapacağız dedin ya.
Ya ne diyeyim ya? Ne diyeceğimi bilemedim.
Bunlar onlar mı?
Allah gidince dervişe şu bağırsaktan arta kalan olursa sucuk yapalım diyeceğim.
Bizi tanıdınız mı Türkolar? Biz Aziz Giovanni Manastırı'nda öldürdüğünüz Şövalyeler ve Gregory'nin arkadaşlarıyız.
Şeyden bahsediyor. Cialazade'yi kaçırıp işkence eden ayıyla yavrusu var ya, onlar.
Sizinle uğraşacak vaktimiz yok.
Reis, niye öyle dedin? Hepi topu beş kişiler alırız aşağıya.
Doşkoritti'nin askerleriyle uğraşmak istemiyorum. Venedik'te göze batmak işimize gelmez.
Ne oldu? Korktunuz mu?
La havle.
Ağır tahrik var.
<laughs>